Pandemi nedeniyle alışveriş alışkanlıkları değişti. Tüketici hem vakitten tasarruf etmek hem de sağlığını koruyabilmek için online alışverişe yöneldi. Fakat mağdur olanlar da azımsanmayacak kadar fazla.
İnternetten yapılan satışlarda vatandaşı mağdur edenler yandı. Yanlış veya bozuk ürün satıp da mağduriyeti gidermeyenlere elli bin liradan beş yüz bin liraya kadar para cezası uygulanacak. Güvensiz olduğu belirlenen ürün tüketiciden geri çağrılacak. Tüketicinin maddi zararı karşılanacak. Pandemi nedeniyle alışveriş merkezleri kapandı. Ürün çeşitliliği azaldı. Hal böyle olunca tüketici alışkanlıkları da değişti. Alışveriş yapmak isteyen vatandaş hem zamandan tasarruf etmek için hem de pandemiden korunmak için online alışverişe yöneldi. Fakat internet siteleri üzerinden yapılan alışverişlerde de bir takım sorunlar var. Tüketici özellikle hatalı ya da eksik ürün geldiği zaman karşısında bir muhatap bulamamaktan şikayetçi. Kimi ayakkabı sipariş ediyor, terlik geliyor. Kiminin cep telefonu siparişinden bisküvi çıkıyor. E-ticaret güvenliği de yeniden tartışılmaya başlandı. Bu kapsamda on iki Mart'ta yürürlüğe girecek Ürün Güvenliği ve Teknik Düzenlemeler Kanunu'nun suistimallerin önüne geçmesi bekleniyor. Vatandaşı mağdur edenlere yönelik sert yaptırımlar içeren yeni düzenlemeyle yanlış veya bozuk ürün satıp mağduriyeti gidermeyenlere elli bin liradan beş yüz bin liraya kadar para cezası uygulanacak. İthalatçı ve üretici firmayla pazar yeri üzerindeki izlenebilirliğinin artırılması sağlanacak. Güvensiz ürünün bir kişiye veya bir mala zarar vermesi halinde bu ürünün imalatçısı veya ithalatçısı zararı gidermekle yükümlü olacak. Güvensiz olduğu belirlenen ürün tüketiciden geri çağrılacak. Güvenli ürün satışı hükümlerine uymayan internet sitelerine de erişim engeli getirilecek. Tüketicilerin elektronik ortamda problemsiz alışveriş yapmalarına imkan sağlayan güven damgası sistemi geçen yıl hayata geçirilmişti. Denetim sonunda uygunluk taşıyan e-ticaret sitelerinden şu ana kadar yirmi yedisine güven damgası verildi. Tüketicilerin bu sitelerden alışveriş yapması tavsiye ediliyor.